Şuraya bak. Karnede bir tane artı rakamı yok. Hep sıfır. Babam bu karneyi görse ne yapar sana? Düşünmek bile istemiyorum. Bir planın var mı? Buldum. Karnedeki notları değiştirelim. Ne yani? Sahtekarlık mı yapacağız? Dayak yemekten iyidir oğlum. O zaman yapalım. Hadi. Oğlum bence on numara oldu ha. Ben sana söyleyeyim. Kanka bence bunu gösterirsen dayağı yersin. Yemeyeceğim kardeşim iddiasına var mısın? Tamam lan neyine? İki kutu dondurmasına. Tamam lan var. E bu karnenin hepsi 5? Oğlun çalışıyor baba. E ben sabah beşte işe giderken sen bilgisayarla oynuyordun. Bu nasıl çalışmak? Arada dersle çalıştım baba. La yalan be! Senden önce not bilgilerine eve geldi. Buradaki notla buradaki karne birbirini tutmuyor. Baba ne yapabilirim okul bana bunu verdi. Bir sen önüme okul <laughs> Hocam bizim bu salak karnesinde hep 5 almış. Sizin bana gönderdiğiniz notlarla hiçbir alakası yok. Bir bakabilir miyim? Efendim bu karne orijinal bir karne. Bir yanlışlık var hocam. Bu salağın böyle bir karne alma gibi olasılığı yok. Herhalde bizim size gönderdiğimiz notlarda bir hata var. Düzeltip hemen size verelim.